Tutalım lütfen. Isırabilirsin. Isır. Evet. Evet.
Sizin arkadaşlar arıyorlar da ben burada
Vallahi ismini söyledi ama o kadar çok şey var ki.
Ya şey kızımın dişi ağrıyordu. Bir de eşimin de diş rahatsızlığı vardı. O yüzden geldik. Genelde gıda için gelmiştik ama buraya görünce faydalandık. Çok teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese, yardım eden herkese çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Tamam, tamam. Tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Depremin ilk gününden beri tüm diş hekimleri olarak, diş hekimleri odaları, Türk Diş Hekimleri Birliği olarak bizler de buradaki afete, felakete, acılara merhem olmaya çalışıyoruz. Bir nebze de olsa acıları paylaşmaya çalışıyoruz. Onun için buradayız. Burada da kentlerimizin diğer sektörlerinde olduğu gibi dental sektörde de, diş hekimliği sektöründe de yıkım çok fazla. Onun için biz de burada halkımızın ağız ve diş sağlığını acil kısmını bir nebze de olsa hafifletmek için buradayız. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin bize tahsis ettiği otobüsle, diş hekimlerimizle, dental sektörümüzle, özellikle Konya'dan diş hekimlerimizle, dental sektörümüzle otobüsün içini donataraktan şu an acil hizmeti vermeye hazırız. Dün geldik. Bugün şu an sistemi tamamladık ve hizmete başladık. Düzenli olarak gönüllü hekimlerimiz buradalar. İnşallah bu otobüsün işi, bu diş seyyar veya sabit konteyner ünitlerimiz de olacak. Burada işlerimiz bitene kadar buradayız. Ne zaman ki dental sektör ayağa kalkar, bu hizmet normal bir şekilde verilmeye başlar. O zamana kadar gönüllü olarak buradayız. Hekimlerimiz burada. Bu iş için herkes gönüllü. İnşallah bu hizmeti vereceğiz burada.
Burada ne tür tedaviler uygulanabilecek?
Şu an için acil olarak diş çekimi ve kanal tedavisi gibi ağrıyı dindirmeye yönelik. Yani bu şekilde bir hizmetimiz olacak.
Kaç hekim kapasitesi var? İçeride ne kadar bir muayene?
Sağlık Bakanlığımızın bir ünitiyle beraber şu an 2 ünit ve 2 hekimimiz var. Yerelden de destek veren hekimlerimiz var, gönüllü hekimlerimiz var. Yani 2 hekim düzenli olarak burada olacak. Bazen 3. Yani o şekilde devam edeceğiz.
Hocam bir dahaki hastayı sen bakacaksın.
Bunlar ağrı da yapmaz oranda.
Bir de benim 9 yaşındaki
Şu anda diş hekimliği, ağız ve diş sağlığı konusunda burada hizmet veriyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi ve Konya Diş Hekimleri Odası'nın beraber oluşturmuş olduğu bu otobüste mobil ünitenin olduğu yerde halkımıza elimizden geldiğince denizle damla yardımcı olmaya çalışıyoruz şu anda. Kırılır, perişan olur, daha kötü.
Burada gönüllü olarak yer alıyoruz. Hataylılara bir nebze dokunabilmeye çalışıyoruz. Onların diş tedavilerini yapmaya gayret ediyoruz.
Burada çadır kent bölgesine geldiniz. Nasıl vatandaşlar yoğunluk oluşturuyor herhalde?
Yani vatandaşlar burada çok fazla hayal kırıklıkları var, kayıpları var. Diş problemleri de çok birikmiş. Bir aydır aşağı yukarı diş tedavileri yapılamıyormuş. Şu anda çok yoğun bir şekilde diş tedavisi yapıyoruz. Çekim, dolgu, çocuklarda ciddi çürükler var. Onları tedavi etmeye gayret ediyoruz. Gargarası yapabilirsin. Diş etlerini toparlar. Fakat bu kanamanın nedeni şu oynuyor.